Bismillahirrahmanirrahim. Bugün yirmi üç Mayıs iki bin yirmi bir. Burası Güney Türkistan, e, Kuzey Afganistan'ın Belh vilayetinin Mezar Şerif e, şehrinin yakındaki Taze Umit denen e, köyümüz. Burada e, bugünkü e, su kuyu hayratı e, Ahde Vefa Turan Birliği Derneği tarafından e, organize edilmiş. Mevlüt Ayşe Ergun Ördekçi, Dilek Türkmen Ördekçi hayratı e, buradaki yeni e, kurulmaya başlayan e, köy için inşa edildi. E, bugün bunu açılışını gerçekleştirdik. Ben kısaca bu kuyu hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu e, el pompası, elle çalışan su pompamız. Ondan sonra burada da e, su çeşmemiz. Aynı zamanda burada da soydaşlarımız e, su ihtiyaçlarını alabiliyorlar bu su depomuzdan. Ve burada da e, abdestini alabiliyorlar. Yani e, multifonksiyonel olarak çalışan bir sistem olarak ayarladık. Ve su depomuzda e, güneş panel sistemiyle burada çalışıyor. Onu da size göstereceğim. Bu da güneş, güneş panel sistemimiz. İşte gördüğünüz gibi güneş panel sistemi burada çalışıyor. Yukarıdaki depoda aynı zamanda doldurabiliyoruz ve e, buradan çıkan suyla da tankerle başka köylere, bölgelere de su götürebiliyoruz. İşte güneş paneliyle çalışan pompamız da burada.
Koyma abi.
Doldur ver al. Yo, doldur ver al.
Dur be dur yani.
Al. Al.
Bol pampanın.
İşte gördüğünüz gibi aynı zamanda burada da su ihtiyaçlarını alıyorlar. İnşallah burası sizlerin sayenizde e, su kuyularımız inşaatı e, bitti ve açılışı gerçekleştirdi. İnşallah e, bu bölgede tamamen yeni bir köy kurulacak ve biz de e, bugün inşallah Bismillah diye bu kuyumuzun açılışını gerçekleştirdik. E, onun için yakın zamanda e, burada bir köyü e, inşasını başlıyoruz. Evler inşa edilecek. E, sayenizde yeni bir köy hayatı burada başlıyor. Ben de e, Kuyaş Yardımlaşma ve Kalkınma Derneği tarafından ve buradaki soydaşlarımız adından e, Ahde Vefa Turan Birliği Derneği'ne ve Ördekçi ailesine e, çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.